Peygamber Efendimizin ümmi olduğunu biliyoruz. Esirlerin serbest bırakılması konusunda fidye olarak okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretilmesini isteyen Peygamberimiz ki okuma yazmaya bu kadar önem veriyor. Acaba kendisi de okuma yazma öğrenmiş midir? Bu konuda bir bilgi var mı? Yok, öğrenmemiştir. Ve la tahuttuhu bi yeminik ayet-i kerimeyi aç. Şimdi Allahü Teala bunun sebebini açıklıyor. Peygamberimizin ümmi olmasının özel bir sebebi var. Yani üm anne demek. Ümmi anasından doğduğu gibi, yani okuma yazma öğrenmemiş. Herkesin ümmiliği vardır. Yani ananızdan doğduğu günden beri birçok şey, birimiz mesela ben büyük alimim dersin, diyelim 10.000 tane konudan birisinde alimsindir, diğerlerinin hepsinde ümmisindir.
Ankebut 48.
Peygamber Efendimiz de okuma yazma açısından ümmi. Diğer konularda değil. Ankebut suresi 48.
48.
ayet 401. sayfa. Ve ma kunte tetlu min kablihi min kitap. Bu Kur'an'dan önce herhangi bir kitap okumuş değilsin. İlk okuduğun kitap bu Kuran. Zaten tetlu tilavet, uyuma manasına. Mesela şimdi bir Fatiha oku diyoruz birisine. Kur'an-ı Kerim açıp okuması gerekir mi? Ezber okuyabilir değil mi? Okumak demek illa kitaptan olması gerekmiyor. Ama okuduğu kitaptan olduğu için Kuran okuyor deriz. Ve la tehuttuhu biyeminik. Elinle de onu <coughs> yazmış değildin. Şimdi diyebilir ki eskiden böyleydi, sonra öğrendi derdi, değil mi? Ama onu da engelleyen bir husus var. İzen eğer öyle olsaydı lertabel mubtilun. Bu hakkı batıl sayanlar şüpheye düşerlerdi. Bunu nereden öğrendi diye. Peygamberimiz herhangi bir dönemde okuma yazma öğrenseydi derlerdi ki bunu bir kitaptan okudun sen mutlaka derlerdi. İşte bunu diyemesinler diye. Allah'tan gelen olduğu konusunda kesin olsun diye Cenab-ı Hak böyle yaptığını bildiriyor. Çünkü ömrünün sonuna doğru bile okuma yazma bilseydi şimdi diyeceklerdi ki bak ömrünün sonuna gitti şunları şunları öğrendi. Aslında başta herhangi bir şey yoktu, uyduruyorlar derlerdi, değil mi? Ama bunu şimdi diyemeyecekler.